Kupalarla dolu bir kariyerin Galatasaray'a uzanan hikayesi. İlkay Gündoğan. 1990 yılında Almanya'nın Gelsenkirchen kentinde dünyaya gelen İlkay, futbola doğduğu şehrin Hessler 06 takımının altyapısında adım attı. Profesyonel kariyerine ise Nürnberg'le başlayan İlkay, buradaki başarısıyla 5,5 milyon avro karşılığında Borussia Dortmund'a transfer oldu. Yıldız orta saha 5 sezon geçirdiği Alman devinde 4 kupa kazandı. İlkay 2016 yılında ilk kez ülkesinin dışına çıkarak İngiltere'nin yolunu tuttu ve 27 milyon avroya Manchester City'ye transfer oldu. Bu transfer Pep Guardiola'nın City kariyerinde yaptığı ilk transferdi. İlkay, Guardiola'ya olan hayranlığını "Pep'le çalışmaya başladıktan sonra sanki futbolu yavaş yavaş öğrenmeye başladım" sözleriyle dile getiriyor. İlkay oyun zekasıyla 2023 yılında Barcelona'ya transfer olana kadar İngiliz devinin kilit ismiydi. Manchester City ile tam 14 kupa kazanan Yıldız, İngiltere futbol tarihinin en fazla kupa kazanan yabancı oyuncuları arasına adını yazdırdı. Günümüzün en önemli orta saha oyuncularından biri haline gelen İlkay, 2023-2024 sezonunun başında bedelsiz olarak "Orada oynamak her zaman hayalimdi" dediği İspanyol devi Barcelona'ya transfer oldu. Burada geçirdiği bir sezonun ardından 34 yaşındaki futbolcu tekrardan Manchester City'ye döndü. İlkay, City'de oynadığı 358 maçta 65 gol kaydetti. Almanya milli takımındaysa 82 maçta forma giyen İlkay, kaptanlığa kadar yükseldiği milli kariyerini geçen sene sonlandırdığını duyurmuştu. "Çocukken televizyonda Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi maçlarını izliyordum. Belki bir gün bana da nasip olur diye hep hayal kuruyordum" diyen İlkay, son olarak çocukluk aşkı Galatasaray'a transfer oldu. Sarı Kırmızılı kulüp 2 yıllık sözleşme imzaladığı İlkay Gündoğan'a senelik 4,5 milyon avro ücret ödeyecek. Sizce İlkay Galatasaray orta sahasının kilit isimlerinden biri olacak mı?